Gel yapayım. Sonra değişelim olur mu?
Lina Su. Lina Su bak.
Ama elbise giymem gerek.
Bir tane makyajını yaptıktan sonra giyin elbise, tamam mı?
Çiçekli çiçekli.
Lina.
Kotikler çiçekli mi giyinir kızım?
Evet.
Ablacığım, makyajını yapalım sonra.
Ben ondan görürüm.
Tamam mı?
Üstüne bir şey dökülmesin.
Tamam ya.
Ağlama, ağlarsan yapmam.
Yaptım.
Bana bak şimdi. Gülümse ayağa kalk.
<laughs> Ben de kalacağım.
Hayır. Ama bak. Yukarı bak.
Almina fazla da gözüne sürme kızım. Silmez kolay olsun.
Tamam. Neye little gotik yapacağız?
Nida ya kotik yap.
Pudram kırılmış.
Lina Su ablana bir tane pudra borçlusun.
Vallahi kırılmış anne.
Bir şey olmaz, alırız.
Yarın alalım.
O sıcakta.
Evet. Çıkacak ya.
Buradan kurulmuş.
Bak kırılmış.
Ay.
Yukarı.
Merhaba. Kim var orada?
Lina. Dur.
Ne? Makyaj yaptı.
Çok güzel oluyorsun sen.
Evet.
Ne oluyorsun? Kotik mi?
Evet. Kotik bebek.
Bebek mi?
Yani kotik bebek olurlar yani.
Ama oynarsan yapamam.
Bak Godzilla'yı gördüm böyle. Dişleri.
Bir tanem sus yapayım.
Kanım vardı geldi.
<laughs> Nasıl?
Anne.
Teyzesi gibi işte susmuyor. Habire car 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 konuşuyor Almina.
Car car konuşuyorum. Car car.
Ablacığım sus, makyaj yapayım. Gel.
Çok iyi oldun Lina Su. Aynı ben. Güzellikte aynı ben. Hiç ablanın anana benzemiyorsun kızım. Aynı ben.
Bir izin ver çocuk konuşsun da. Konuş kızım sen.
Onun yerine de ben konuşuyorum.
Beni klasla.
Mıymıntı konuşuyorsunuz diye.
Kral. Fas. Da.
<laughs> Söyleyecekleri bu kadar.
Sa. Sa.
Şimdi alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın.
Geç Kotik teyzenle yan yana.
Sanırım subliminal mesaj veriyor.
Çok güzel olduk değil mi?
Hmm.
Bence de çok güzel olduk. Oy. Senin rujun nerede? Oo, çok güzel. İki de gotik yan yana, iki de gotik yan yana. <laughs> Eşlerin tepkisine bak.
Onu en son sen ne diyordun bana da yap.
Şaka yaptım ya.
İçimizdeki canavarı dışarıya çıkarttılar değil mi?
Hmm.
Bizi sinirlendirmesinler değil mi?
Hadi böyle yapın beraber.
Niye öyle bir şey yapayım ki?
Yap yap.
Unke, <laughs> Çok güzel olduk be.
Evet.
Çak. Ay çakamadım.
Sizi çok kıskandım.
Kıskanıyor. Anne bizi kıskandı değil mi?
Evet.
Almina da bizi kıskandı.
Evet.
Onlar bizi kıskanıyorlar.
Evet.
Şimdi onlara ne diyoruz?
Bebek.
Hayır. De ki kıskandın değil mi?
Kıskandın değil mi?
Çatla.
Çıtla.
Böyle yap, çatla.
Çıtla.
Vay canına. Dön bir bakayım. Arkanda dön. Sen gotik mi oldun şimdi?
Evet.
Bu ne gotik oluyor?
Böyle bir kotik oluyorlar.